Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi, şuradan takip ederseniz ve like'larsanız çok mutlu olurum. Gelin bakalım aklınızdaki kişiler şu an sizin için ne düşünüyorlar? Hemen şöyle anda bir gelişme olacak mı sizin için? Evet, bir şefkatli enerjiler var. Böyle hayatınızda bir hareket geliyor her iki tarafında. Ve sizinle alakalı bir hareket düşünüyor. Yani sizinle bir araya gelmek, belki bir yemek yemek, belki bir dans etmek, belki romantik bir durumun içerisine gelmesini istiyor. Çünkü diyor ki sen beni koşulsuz sevdin. Sen benden hiçbir şey talep etmedin. Ve şu an çok sessizsin, sakinsin, kendi hayatındasın. Çünkü toprak ana enerjisiyle beraber geldi. Hem buradaki koşulsuz sevgi hem buradaki bolluk bereket enerjisiyle beraber aslında hayatını renklendirdiğinizi düşünüyor şu an aklınızdaki kişiler anın enerjisinde. Peki size dair duygular? Bir koruyucu kartı geldi. Sanki bir yerlerden birilerinden sizi korumuş ya da belki de kendinden koruduğu bir enerjinin içine geçmiş ve diyor ki çok farklı şeyler isterdim, çok sessiz kaldım, sessiz kalmak zorundaydım diyor. Bazıları etrafındaki insanlardan korumuş, olacaklardan korumuş olabilir. Bazıları kendinde beğenmediği huyu, suyu ya da ne bileyim işte bağlılıkları, bağımlılıkları vardır, bundan korumuş olabilir. Bazılarınızın huysuzluğu, kaprisi veya egosu varsa bu yüzden korumuş. Hani ben yapamam, onu kırarım, üzerim, belki bir şekilde belki bir hayatına baksın demiş olabilir. Ama daha böyle bir e, sevgiyle, şefkatle sizi bir sarıp sarmalayıp ilişkiyi koruma enerjisine de geçmiş. Hatta diyor ki büyük de bir sınavdan geçtim dediği de bir enerji var. Adil bir şekilde ne yapabilirim dediği de bir enerji de görünüyor. Çünkü bakın adalet kartı da geldi burada. Adil ve hakkaniyetli davranmam lazım benim ona dediği bir enerji var. Şimdi burada yuva kartı da geldi. Başrahibeyle Azize kartımız da geldi. Çünkü inanılmaz böyle sizi olması gereken kişi olarak düşünüyor. Şimdi burada Maria, Maria Magdalena, Hazreti İsa'nın zaten e, ikiz ruhu olarak bilinir. Ve tam onun yanında bir de e, başrahibe Azize kartımız da burada. Bir defa sizinle tekrar yeniden bir, çünkü burada bir iletişim çakrası var. <coughs> Bir iletişime geçmek. Sizinle beraber bir bir araya gelmek. Sizinle uygun pozisyon, yani uygun durum, artık olayları bir şekilde sizin hissettiğiniz, sizin gösterdiğiniz yolda yürütmekte istiyor. Çünkü sizin sevgilerin, e, sezgilerinizin de çok kuvvetli olduğunu ve e, bir kadın ya da bir beyefendi, artık nasıl dinliyorsanız ona göre e, kararınızı verebilirsiniz. Ne olursa olsun sizin olmanız gereken formda olduğunuzu ve ancak onu sizin toparlayacağınızı düşünüyor şu an aklınızdaki kişiler. Diyor ki benim kafam çok karışıktı ve aslında onun benimle hayalleri vardı. Ben onu çok beklettim dedi. Bakın bir araya gelmeler. Isolde ve Tristan. Ay çok güzel kartlar geliyor. Şimdi buradaki enerji şu.
Acaba yargılar mısınız, sorgular mısınız? Gerçekten sizi kaybetti mi? Daha tam bunu bilmiyor. Yani hala hayallerinde var mıyım? Ya da hala benimle hayaller kuruyor musun? Ya da bakın burada bir çocuk ve bir kadın e, sembolizması var. Yani ondan bir şekilde belki bir sorumlulukları varsa, işte eski eşi vardır veya çocukları vardır veya anne, aile, kardeşleri veya çalışanları. Özellikle sorumluluk e, sahibi olanlar için söylüyorum. Bunlar için de beklemem de gerekiyordu. Daha şartlar hazır değildi diyor ve bu yüzden de adalet kartıyla da aslında geldi. Adil ve hakkaniyetli davranmam gerekiyordu ama galiba size bu yüzden bir e, adil davranmamış da olabilir. Ama ne olursa olsun bakar mısınız? Artık bir gelmek. Ay nasıl yükselmiş size. Çok hızlı bir şekilde bir gelmek istiyor. <laughs> Şehrazat ve Şah Şehriyar'la beraber kesinlikle yine bir Azize kartı. Üç tane Azize kartı. Bakar mısınız? Aklınızdaki kişiler kesinlikle bir sizinle olmak. Sizi ikna edene kadar kalmak istiyor. Biliyorsunuz Şehrazat zaten buradaki Binbir Gece masallarında Binbir Gece masal anlatmıştır Şah Şehriyar'a. Oradaki durum bu. Sizi ikna etmek. Yani sizi bir şekilde ne yapıp ne edip bir ikna etme çabasına da gelecek ve çok da yükselmiş. Arzuları, tutkuları size karşı artık olması gereken sensin. Çünkü ben sensiz şefkatsizim, ilgisizim. Bakın bir yıkılan kule, bir şeyler yıkıldı ve sen şu an çok rahat duruyorsun ve bu rahatlığın artık beni rahatsız ediyor. Bu yüzden de bir adım atmak istiyorum sana dedi. Bir defa bu yıkılan kule çok iyi olmuş. Bakın hayatında yandı bitti kül oldu dediğiniz bir enerji varsa, yani biz artık bir araya gelemeyiz ya da o yıktı dağıttı ve ben buna mecbur kaldım. Ben bir işte gönülsüz bir şekilde oradan uzaklaştım gittim dediğiniz bir enerji varsa, gerçekten bu yıkılan kule enerjisiyle aslında alması gereken dersler varmış orada ve bu dersleri daha yeni yeni almış aklınızdaki kişiler ve artık bir hayatındaki o tozlu dumanlı, yani o ilahi adaletin gerçek olduğu durum, hayatındaki durumlar her neyse ki bu burada her şey alaşağı e, olmuş olarak düşünmeyin. Belki gerçekten bir fikri değişti veya çok sabit bir enerjisi vardı, o sabit enerjisi değişmiş olabilir veya hayatında bir üçüncü kişi, üçüncü durum, olay, konu her neyse kafada bir şeylerin yeri değişince farklı bir pencereden, farklı bir perspektiften baktıktan sonra da zaten artık ben bir şekilde değiştim aslında da sana bunu nasıl ikna göstereceğim, nasıl seni ikna edeceğim dediği bir enerji var ki uzaklaşması gereken şeylerden de zaten uzaklaşıyor. Gelin bakalım. Evet, bir yerden uzaklaşıp sizinle beraber artık bir başlangıç enerjisine kesinlikle gelecek. Şu an gece uykusuzlukları e, muhtemelen çok fazla aklınızdaki kişilerde ve buna rağmen sana da bir gelmek istiyorum dedi.
Eğer ki bir iş, tıkanan bir iş olabilir veya ciddi sıkıntılı bir durumu olabilir, maddi yönde bir projesi veya işleri, artık bir şeyleri bir sıraya koyup sizinle de artık bir konuşma, bir bakın bir bolluk bereket enerjisiyle beraber bir görüşme, bir anda bir yüz yüze gelme, bir anda olayların değişmesi. Çünkü artık e, her şeyi ben yaparım, ben ederim egosundan çıkmış. Yani artık belki hiç hayatında bir sürü şey oluyordu, belki bilmiyordunuz veya bilseniz de belki sizi karıştırmıyordu veya sorumluluk almıyordu. Ama bakın artık bir barış enerjisi, her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmene gerek yok dedi. O yüzden burada artık sizinle bir barışmak, belki de bir ön yargınız varsa şu an ona karşı, ki ben zannetmiyorum ön yargınızın olduğunu, baya baya yargıdır o. Çünkü gerçekten burada adalet kartı da geldi. Bir adaletsizlik yaptıysa size, işte aldatmıştır, belki yalan söylemiştir, belki yarı yolda bırakmıştır veya hakkınızı yemiştir. Hiçbir şey yapmamış da olabilir. Yani ben çok bekledim ama hiçbir şey yapmadı, kendimi kötü hissettim, değersiz hissettim de demiş olabilirsiniz. Ama artık bir şekilde sizden de bir yardım isteme. Belki buradaki yardım hani e, maddi ya da işte kendi konfor alanıyla alakalı bir yardım değil. Ama sadece anlattığında bir dinle, yargılama, sorgulama. Yine biraz böyle bana şefkat göster. Daha sonra zaten barışma konusunu bana bırak. Ben bir şekilde artık halledeceğim dediği bir enerjinin içine de girmiş aklınızdaki kişiler. Peki normalde artık uzun zamandır kolay kolay zaman vermiyorum fazla ama bir bakalım bir zaman geldi mi? Ya değnek dörtlüsü geldi. Bakar mısınız? Aa, çok çok yakın. Kimileriniz için birli bir zaman, kimileriniz için dörtlü bir zaman içerisinde bir, bir araya gelmek, bir tekrar sizinle beraber artık bir konuşmalar, buluşmalar, belki aynı evin içinde olmalar, belki e, hayatınızda artık gerçekten evlilik teklifidir, ilişki teklifidir. Artık sizinle beraber, ki genelde böyle bakın, hani biz zaten bir ex partnerdik dediğiniz bir enerji varsa kesinlikle burada bir teklif gelecek. Geç kalmış bir teklifse, evliyseniz evine dönmek gibi ya da barışmak gibi veya flörtseniz ilişkiye dönmesi, platonikseniz artık bir açılma enerjisine gelmiş. Çok fazla kendi kafasında çatışıyor. Olur mu, olmaz mıyız? Onca zaman sonra geri tekrar aynı şekilde olacak mıyız dediği şeyleri çok fazla düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ama buna rağmen geleceğim dedi. Bakar mısınız? Porsche geldi. <laughs> Kesinlikle çok hızlı bir şekilde gelecek aklınızdaki kişiler. Çünkü bir artık dengesini tutturmuş yani. Bir dengeye gelmiş. Belki inanmayacaksınız ama hadi gözünüz aydın. Ne olursa olsun ben bir dengeyi tutturdum. Ya burada da bakar mısınız? Aziz kartıyla Kupa Kralı. Ben artık ne istediğimi biliyorum diyen ve çok özlediğini söyleyen bir aklınızdaki kişiler görünüyor burada. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.